Diyarbakır'da gayrimenkul, inşaat, otomotiv ve güvenlik alanlarında hizmet veren bir firmayı ziyaret ediyor ve firma sahibi Mahmut Ateş'i tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Mahmut Ateş, doğuştan beri, yedi dededen beri Diyarbakırlıyız. Sur bölgesinde yaşıyoruz. Daha önce çiftçilikten gelmeyiz. Yıllarca çiftçilikle uğraştık. Çiftçilikten sonra inşaat alanına girdik. İnşaatla uğraştık. Baya güzel projelerimiz oldu burada Diyarbakır'da. Halkımıza güzel inşaatlar, evler, daha iyi hizmetler vermeye çalıştık. Bugün de son bir yıldır otomotivdeyiz, özel güvenlikteyiz, gayrimenkulda devam ediyoruz hala da. Yani işin en iyisini, en güzelini yapmaya devam ediyoruz.
İnşaat sektörüne 9 yıl önce başladıklarını ve kaliteli hizmet sunduklarını dile getiren Mahmut Ateş, firmanın gelecek projelerini ve konut alırken dikkat edilecek hususları şöyle anlatıyor.
Bu işe ilk başladığımızda 8 yıl, 9 yıl önce başladık. İlk projemizi yaptık. Yani biraz ufak tefek aksilikler oldu. İkinci projemizde daha güzel şeyler yaptık ve bu arttıkça daha kalite kattık bu işe. Daha güzel projeler, en harikasını yapmaya çalıştık burada. Bugün en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Gelen müşterilerimiz mesela daha da çok teklif geliyor bize. Bir dahaki projeniz ne zaman? Biz elimizden geldikçe bunu daha da arttıracağız. Ve o bölgeyi bambaşka bir şehir haline getirmeye de çalışacağız inşallah.
Çok güzel.
İnşallah hep böyle devam etmenizi dilerim. Şimdi az önce sohbet ettik sizlerle, görüştük, konuştuk. Dediniz ki herkes doğal yaşamları tercih ediyor, özellikle çocuklarımız için. Şimdi bu alanda tabii ki de herkes bir konut sahibi, bir yapı sahibi olmak ister ama özellikle konut alırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini bizlerle paylaşabilir misiniz?
Hani en dikkat edilmesi gereken şeyler özellikle evin içindeki kalite. Mesela kalite süsü verilip de kalitesiz malzeme çok kullanılıyor.
Şimdi konutta sadece iç yapının, malzemenin kaliteli olması mı önemli olan, yoksa farklı maddeler de eklenebilir mi?
Her şey iç kalite değil. Bunun dış kalitesi, temelin sağlamlığı, kullandığı demirdir, çimentosudur.
Evet.
Ne kadar kullanılmış, ne kadar sağlam, ne kadar ayakta durur. Yani ben bununla çok rastladım. Mesela çok karşılaştım ona. Bir ev yapılıyor, dış görüntüsü harika görünüyor. İç kalite, iç malzemesi yani insana kendini aşık ettiriyor. Ama bir yıl oturuyorsun, bir yıl sonra bir bakıyorsun ki boyası komple çatlamaya başlıyor. Duvarlar çatlıyor. Mesela dış giyimi komple dökülüyor. Bildiğin bina dökülme haline geliyor. Bu nedir? Bir yıllık kalite kullanmış.
Evet. Büyük bir hayal kırıklığı aslında.
Bir hayal kırıklığı. 1 milyon para veriyorsun. Bir yıl sonra ekstra 1 milyon daha sen kendin masraf ediyorsun. Bir yıl geçmiyor. Ama bizde şu var. Biz bunları yaparken dıştan tut içine kadar kullandığımız demir tonajı, beton tonajı, her şey komple bizde bellidir, nettir. Garantisini de veriyoruz bunun yani sağlamlık olarak.
Harika.
En az bir 10 yıl kullanma, gönül rahatlığıyla kullanabileceğim bir inşaat yapıyoruz şu anda burada. Yani kalite bence paradan, malzemeden çalmakla bir yere ulaşılmaz. İnsanların hayaliyle de oynamaya gerek yok ben diyorum.
Çünkü orada bizler aslında sizlerle bir ticari anlaşma yapıyoruz ama hayat satın almış oluyoruz. Çünkü orada ömrümüzü geçiriyoruz.
Yani orada dediğiniz gibi sadece bir ev almıyorsunuz. Hayatınızı geçirebileceğiniz bir yuva alıyorsunuz orada. Bunu belki 10 yıl, belki 20 yıl sizden sonra çocuklarınız yaşayabileceği, rahatlıkla yaşayabileceği bir yuva alıyorsunuz. Ama kimi var bunu en fazla bir yıl yaşıyor.
Gayrimenkul ve inşaat sektörlerinin yanı sıra otomotiv sektöründe de sıfır ve ikinci el araç alım satım hizmeti veren firmanın bu sektördeki çalışmalarını ve araba alırken dikkat edilmesi gereken noktaları Mahmut Ateş'ten öğreniyoruz.
Bizim satın alma ve satma durumunda, kiralama yok bizde. Otomotiv de şöyle söyleyeyim, biz gerçekten herkesin böyle gönül rahatlığıyla bizde gelip rahat alabileceği otomotivleri alıp satıyoruz.
Çok otomotiv sıkıntıları da yaşadık mesela. Otomotiv alıyorsun, hiçbir şey yok. Götürüyorsun, sonradan neler çıkıyor otomotivde. İnsanlar orada da hayal kırıklığına uğruyor mesela. Siz diyelim ki örneğin otomotiv almak istiyorsunuz benden. Ben size bir otomotiv verdim. O otomobili siz götürdünüz, inandınız, güvendiniz, göstermeden bindiniz. Ya da gösterdiğiniz yerde çıkmadı. Biniyorsunuz, bir yıl sonra kilometresi geri almış o arabalar çıkıyor. Kapısı değişmiş, motor değişmiş, her şey çıkıyor. Siz diyorsunuz ki bu araba daha sıfır ayarında, nasıl bunlar oluyor? Biz bunlara dikkat etmeye çalışıyoruz özellikle. Bir müşterimize bir otomotiv verirken kendisini en iyi ekspertizlere, en iyi bayilere gönderiyoruz. Nerede rahatsanız orada gösterin. Bizim dediğimizin dışında en ufak bir şey çıktıysa istediğiniz itirazı edebilirsiniz. İstediğiniz indirimi de siz kendiniz yapabilirsiniz diyoruz.
Çok güzel. Şimdi burada sıfır ve ikinci el araç üzerine çalışmalarımız var değil mi? Şimdi bu döneme baktığımız zaman en çok rağbet hangisinde?
İkinci el, sıfır araç yok.
Sebep?
Sebep ekonomik kriz. Araç yok mu? Var. Geliyor mu bayilere? Gelmiyor. Çünkü her seferinde ayda bir %15 bir artış gelecek, %15 bir artış gelecek. Bu artış kimin işine yarıyor? O bayilerin işine yarıyor. Bu da milletin sıfır araç alamamasına neden oluyor. Ve bunu alamadığı için ikinci ele yöneliyor. İkinci el ne yapıyor? Sıfırın iki katı fiyatı. Bugün bayiden alıyorsunuz bir sıfır araç 400 milyara. Aynı aracı gidiyorsunuz ikinci el alıyorsunuz sıfır ayarında 500 milyar, 550 milyar. Bu da milletin canını bayağı bir acıtıyor, bayağı bir rahatsız ediyor.
Evet. Şimdi burada her segment araca karşılayabiliyor muyuz talep olduğu zaman müşterilerinize karşı? Bir de tabii ki de fiyatlar değişkenlik gösterir ve her bütçeye uygunluk var mıdır?
Her bütçeye uygunluk bizde araç bulunuyor. Her segmentte araç da bulunuyor. Ve müşterinin talebi üzerine biz araç da buluyoruz. Fiyat araştırmasına göre onun mesela fiyat ortalaması nedir? Onu en fazla ne kurtarabilir? Mesela geliyor müşterimiz diyor ki en fazla 200-250 milyara kadar çıkacak bir kapasitem var. Böyle bir temiz araç var mı? Biz diyoruz ki bir ay bize müsaade edin. Sağda solda biz araştırıyoruz eşlerimize, dostlarımıza. Varsa ona göre, ona uygun o temizlikte bir araç buluyoruz biz. Yarın hayal kırıklığına uğramasın diye. O aracı alıp bir hafta sonra sanayilerde gezmesin, tamirlerde gezmesin. Güzel güzel Ailesiyle, çocuklarıyla, günün rahatlığıyla uzun yola çıkabilecek araçları biz temin ediyoruz onlara.
Evet. Şimdi Diyarbakır aslında kalabalık bir memleket. Şöyle baktığımızda en çok tercih edilen araç hangisi olmuş oluyor?
En fazla tercih edilen araçlar şu anda binek araçlar, otomobil tarzı araçlarımız. Kamyonet araçlar da tercih ediliyor. Biraz daha geniş ve rahat olduğu için ailevi anlamda. Ama genelde otomobil tarzı küçük, az yakıt yakan araçlar ve gerçekten müşteriyi rahatsız etmeyecek araçlar.
En önemli sektörlerden biri olan güvenlik sektörüne geçiyor ve hem firmanın bu alandaki çalışmalarını hem de gelecek hedeflerini Mahmut Ateş'ten dinliyoruz.
Son bir yıldır bir özel güvenlik şirketi de kurduk. Özel güvenlik diye. Şimdi biz bunu kurarken tabii biraz araştırma da yaptık bu güvenlikle ilgili. Şimdi bu işi yapan AB firmaları çoktur. Ama ne kadar sağlamlıkta yapıyorlar, ne kadar iyi yapıyorlar, onun araştırmasını biraz yaptık. Yani bu işi 2 yıl, 3 yıl sürdürüp de sonra bu işi kapatıp çok çalışanın hakkını yok eden firmalar da gördük. Yani kimi var 1 yıl, 2 yıl maaşını almayan işçiler var. Sigortası yatırılmayan işçiler var. Biz bunu kurarken tabii bunlar %100 hepsi olacak şekilde kurulacak. Yani sigortasız eleman zaten asla ve asla bulundurup çalıştırma bizde olmayacak. Kimsenin hakkı bir kuruş yenilmeden herkes ay başı geldiğinde rahatlıkla alabileceği bir maaşı beklerken ona sahip olacak bir iş kurduk biz burada. Sitelere daha iyi hizmet vermek için daha güzel ve böyle nasıl söyleyeyim size. Şimdi güvenlikçilerde de şöyle bir şey var. Sitelere işçi bırakıyorsun, güvenlik işçisi. Site sakinleri ya da misafirleri geldiği zaman onlarla gerçekten konuşabilecek kapasitede olması lazım. Yani misafirin geliyor, dik kafalı cevap vermemek şekilde. Tabii biz bunlara da dikkat ediyoruz. İşçi alırken diyoruz ki giyimi düzenli olacak, konuşması, aksamı, bir misafire, bir site sakinine nasıl konuşabileceğini, bunlara hepsine dikkat ediyoruz. Dikkat etmeye de çalışıyoruz.
Evet, yani personel alımlarında aslında belli başlı kriterler var. Şimdi sizler bu iş imkanlarını sunarken bir yandan da istihdam sağlamış oluyorsunuz. Öncelikle çok teşekkür ederiz sizlere. Şimdi ileriye dönük hedefleriniz ve hayalleriniz nelerdir?
İleriye dönük hedeflerimiz, hayallerimiz, bu işleri tamamen sağlamlık bir şekilde oturttuğumuzda Bunun arkası da gelecek. Daha büyük hizmetler, daha büyük işler olacak. Özellikle şu an üstünde çalıştığımız güzel bir temizlik şirketi firması açmaya çalışacağız. Ondan sonra evde sağlık hizmeti vermeye çalışacağız inşallah. Daha kaliteli ortamlarda, temiz ortamlarda. Tabii bunlar da yavaş yavaş olacak şeylerdir. Ve onların peşinde de daha projelerimiz var. İnşallah yakında onları da açıklayacağız. Onlar da gelmeye çalışacak inşallah.
Şimdi de birçok alanda faaliyet gösteren firmanın ortaklarından Mehmet Yokuş'u tanıyor ve en iyi yatırım alanlarını öğreniyoruz.
Mehmet Yokuş ben. Bu sektörde gayrimenkul ve otomotiv alım satım kısımlarına bakıyorum. Yaklaşık bir yıldır bu sektör içerisindeyiz. Daha öncesinde de eş dostlarımızla, akrabalarımızla ayaküstü yapmışlığımız da olmuştur bu işi birkaç yıl boyunca ama işin içine tamamen girip bunu meslek olarak benimsemek işi daha bir farklı boyuta getiriyor. Daha da büyütüyor, daha bir verimlilik alıyoruz.
Evet. Şimdi alım satım alanında varsınız Mehmet Bey. Özellikle şunu merak ediyoruz. İçeriye gelen danışanlarınız, müşterileriniz ne istiyorlar, ne bekliyorlar?
Yani şöyle, öncelikle araç alım satımı için gelen danışanlarımız ilk öncelikleri maddiyat. İkinci olaraktan da az yakıt yakan araçları tercih ediyorlar. Bu da haliyle biraz zor oluyor. İhtiyaçlarını karşılamak için hem yüksek model hem uygun fiyatlı hem de az yakan araçları tercih ettiği için maalesef günümüz enflasyonu nedeniyle bunu karşılamak da biraz zor oluyor. Ama bizler elimizdeki araçlarda olsun, gayrimenkul dairelerimizde olsun, villalarımızda olsun her zaman fiyatları emsalleri içerisindeki en düşük rakama bırakıyoruz ki müşterilerimiz de bunu rahatça alabilsin diye. Mağdur etmiyoruz.
Harika. Şimdi 2022 yılındayız. Özellikle neye yatırım yapmanın zamanı?
Yani günümüz çerçevesinde yatırım olarak alınan bir taş bile değerleniyor. Ama arazi, araba ve ev en iyi yatırım seçenekleri bunlar kesinlikle.
En iyi yatırımlar bunlardır. Ortağınızla birlikte Mahmut Bey'le çalışmalarınıza devam ediyorsunuz ama ikili bir isim olarak sadece burada yoksunuz. Belli başlı güçlü bir profesyonel ekip de var. Herkesin yaptığı iş alanda farklıdır. Biraz ekipten bahsedebilir miyiz?
Tabii Mahmut Bey kendisi daha çok şirket sahibi. Biz alt dallarda belli bir hisse ortaklığımız var. Kendisi bu şirket içerisinde güvenlik alanındaki görüşmeleri olsun, otomotiv gayrimenkul olsun görüşmeleri yapıyor. Biz de alım satımda bütçelerin planlamasını, ayarlamasını ve satış bütçesinin belirlenmesini yapıyoruz. Bir diğer arkadaşımız Tarık Bey var. Kendisi güvenlik müdürü olarak tamamen güvenlik alanı ile ilgileniyor. Sahadaki personellerle ve siteler olsun, AVM'ler olsun, resmi kurumlar olsun. Bir de Fettah Bey var. Fettah Bey de hem güvenlik alanda hem gayrimenkul hem otomotiv alanda bizleri destekliyor, yardımcı oluyor.
Şimdi bu alanda tercih ediliyor olmanız da çok önemlidir. Evet. Güçlü bir ekiple güçlü işlere imza atıyorsunuz. Merak ettiğim bir nokta var. Sadece bu Diyarbakır bölgesinde miyiz yoksa farklı illere hitabımız var mı ya da olacak mı?
Şöyle, biz daha çok gelişmekte olarak başladığımız için bu işe henüz şu an Diyarbakır çevresinde yapıyoruz. Daha çok Konutlar için yeni yerleşim bölgeleri, araçlar için de her segmentte aracımız bulunuyor. Kısmet olursa ilerleyen zamanlarda inşallah bunu büyüteceğiz. Başka şeylere de taşıyacağız.
Sizin gelecekle ilgili planlarınız, düşünceleriniz nelerdir? Mahmut Bey'le çalışmaya devam mı? Ve bir de şunu da merak ediyoruz. Memnun musunuz efendim?
Kesinlikle kendisiyle zaten bir yaklaşık 4 yıllık bir arkadaşlığımız, hatta kardeşliğimiz var. Kısmet olursa bu şekilde devam etmeye niyetliyiz ikimiz de. İnşallah gelecekte de bu işleri büyütüp daha iyi yerlere gelmeyi hedefliyoruz.